Merhaba arkadaşlar, Hayvan Oyuncu'da tekrar karşınızdayız. Bugün e, animasyon yapımını göstereceğim. E, çok kolay animasyon yapımı bu. <clears throat> Şimdi e, arkadaşlar bizim kullandığımız program e, Pivot Animasyon Programı. Hemen başlayalım. E, gördüğünüz şu yerlerden bu Cinali'yi hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle, şöyleyken kare ekle. Kare ekle. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir program. Hemen. Evet, sonra şunu şu ele kaldıralım. Şöyle. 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 Sonra kafayı biraz arkaya götürelim. Arkaya götürelim. Sonra belli kıralım. Kıçını kıralım. Hemen evet böyle yapalım. Yeni kare ekleyelim. Bir tane daha kare ekleyelim. Evet. Şu an istediğiniz gibi arka plan ekleyebilirsiniz siz. Eklersiniz. Hemen ee, oynatalım. Gördüğünüz gibi bizim pivot mal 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 işlerle uğraşıyor. Durduralım. İşte buradan ee, arka plan yükleyebiliyorsunuz. Resim. Hatta göstereyim mi? Göstereyim. Benim Google Chrome nerede? Google Chrome yok. Evet, Google Chrome yok arkadaşlar. Gösteremeyeceğim. Şimdi nereye gittiğini de bilmiyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi pivot animatörü bu kadar basit arkadaşlar. Ee, istediğiniz kadar kare ekleyebiliyorsunuz siz mesela. Yüzlerce kare ekleyebiliyorsunuz. Böyle oynat. Mesela gördüğünüz gibi kare ekleyebiliyorsunuz. Bugünlük dersin de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. İyi pivotlar. Abone olmayı unutmayın.